Merhabalar, bu videoda süreklilik türlerini işleyeceğiz. Evet, ilk fonksiyonumuzla başlayalım. Burada fonksiyonumuzun limiti yok. Sağdan soldan limitler farklı gördüğünüz gibi. Burada fonksiyon gelmiş geçmiş gelmiş. Sonra buradan bir sıçrama yapmış bu noktaya. O yüzden bunun ismi sıçrama süreksizliği. Diğer ismiyle de, İngilizce ismiyle daha doğrusu jump discontinuity. İkincisinde limiti var gördüğünüz gibi ve limiti L. Sağdan soldan limitler eşit, dolayısıyla limiti L. Ama fonksiyonun değeri olan f a L'ye eşit değil. Eşit olmadığı için burada ayrı bir nokta olarak var olduğu için buna kaldırılabilir. Kaldırılabilir süreksizlik, yani removable discontinuity diyeceğiz. Discont diyelim şöyle. Discontinuous, süreksizlik. Süreksiz. Evet, A burada F A'ya eşit. Aynı zamanda bu A noktası bunların sağdan ve soldan limitleri olan limite de eşit olduğundan dolayı burada limit var. Zaten bu bir süreksizlik. Burada süreksiz, burada süreklilik var. Zaten bu süreksiz değil. Bu fonksiyonu diğer derste göstermiştim süreklilikle alakalı fonksiyonda. Burada bir süreksizlik yok. Bu zaten tamamen sürekli. Süreksizlik şurada var. Ben bir ops şöyle bir fonksiyon oluşturayım mesela. Bu nokta A noktası olsun. İşte A noktasına buradan yaklaşınca artı sonsuza giden bir fonksiyon. Buradan yaklaşınca da artı sonsuza giden bir fonksiyon olsun. Yani limitleri bunların sağdan ve soldan limitleri f türe f x'in x a'ya giderken sağdan limiti sonsuz, soldan limiti de sonsuz. Bu da sonsuz. Fakat bunlar burada herhangi bir yerde kesişmeyecekleri için dedim ya, bir eğriyi eğer elinizi kaldırmadan çizebiliyorsanız o süreklidir. Burada kaldırmadan çizemezsiniz. Sonsuza kadar götüremeyeceğinize göre. Infinite.
Diskont, diskont deniyor. Sonsuz süreksizlik ismini alıyor. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.